Hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz tüm bu ürünleri el emeği olarak biz tasarlıyoruz biliyorsunuz. Şimdi verniklerini de bitirdiğime göre kendime bir kahve yapacağım. Kahve yaparken de şöyle sizlerle paylaşımda bulunmak istiyorum. Gördüğünüz gibi buzdolabından aldığım soğuk suyu şöyle kahve karışımımın üzerine dökeceğim. Soğuk suyla yaptığınızda, yani buz gibi bir soğuk suyla yaptığınızda kahveniz çok daha güzel köpürür, aklınızda olsun. Ve mutlaka kısık ateşte pişmeli arkadaşlar. Ateşiniz harlı olursa köpüğünüz çok fazla olmaz. Şimdi ürünlerimi böyle tek tek göstermek istiyorum sizlere. Bakınız şöyle bir karpuz tepsi boyadık. Ve bu karpuz tepsiyi tamamen el çizimiyle boyuyorum arkadaşlar. Önü mor, arkası da işte böyle kırmızı. Burada limon tepsilerim var. Bunlar da el çizimiyle boyanıyor. Bu limon tepsinin arkasını da portakal olarak çalışacağım inşallah. Önce limon tarafını bitirdim. Yarın da portakal kısmını bitireceğim ve vernikleyeceğim. Bunların hepsi şu anda vernikli. Zaten parlaklığından anlayabiliyorsunuzdur. Şöyle turuncu kabaklar yaptık. Ve bu da tek yönlü bir kırmızı karpuz tepsi. Bunun üzerinde de şimdi kahvemi yudumlayacağım. Bir de buradaki havlu kağıtlıklarımı göstereyim arkadaşlar. Yine renk renk çalıştığımız bir havlu kağıt serisi. Şunlar gördüğünüz gibi böyle oymalı oymalı. Diğerleri ise düz. Bakın bunları tek tek fırçalarla yapıyorum. Şöyle hepsinin yerlerini santim santim ayarlıyorum arkadaşlar. Ardından puantiyelerini geçiyorum. Arkada da bir kabak tepsim var. Bunların hepsinin kulpları takılacak. Verniklerini yaptım. Şimdi size bir de vernik masamı göstereyim. Şu anda hala verniklerine devam ettiğim ürünler var. Şuradakiler ise vernikleri tamamlanan ürünler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu nazar duası panosu böyle çerçevesiz şekilde olacak. Bunun arkasına şey takacağız. Kanca takacağız arkadaşlar, vidalı şekilde. Yerini santimine ayarlayacağız. Şöyle şunları da göstereceğim sizlere. Bakın bu şekilde çerçevesini ve alt zeminini ayrı ayrı boyama ve vernikleme şeklinde yapıyorum. Diğerleri de aynı şekilde. Sonra bunu çok kuvvetli bir yapıştırıcı ile yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde üzerine bırakıyorum. Tamamen yapıştığını böyle nasıl söyleyeyim size 2-3 saat kadar beklemem gerekiyor. Bir nevi tutkal gibi ama tutkaldan daha mukavemeti yüksek bir ürün. Rich'in ürünü o da. Yine onu da gösteririm size bir gün. Şöyle bakın yine zemini, burada da çerçevesi var. Bunların hepsini ayrı ayrı kestiriyoruz.
Bakın şöyle üzerine düzgün bir şekilde yapıştıracağım. Sonra da arkalarına yine kanca vidalayacağım arkadaşlar. Burada da bakın kün feyekün yazısı var. Bunların hepsinin vernikleri bitti. Bakın zaten parlaklığını görebiliyorsunuzdur. Burada da ne olursan ol yine gel diye bir Mevlana yazısı var arkadaşlar. Şöyle. Bu görmüş olduğunuz masa setimi artık yeni atölyemde kullanacağım inşallah. Çünkü bu evimde bu masa ve sandalyeleri boyalarla mahvettim diyebilirim. Üzerine böyle karton sererek kullanıyorum. Altına da böyle naylon bir şey serdim. Masa örtüsü sermiştim. Ama koltuklar, yani daha doğrusu sandalyeler ister istemez boya oldu zamanla. Bakın şimdi şunun verniği yok. Şöyle yakından göstereyim size. Vernikli ve verniksiz ürünün farkını görün istiyorum. Şunun verniği var ama bunun tek kat verniği var. Şu an çok belli değil. Ben size şunların üzerinden göstereyim. Bakın verniğini görsel olarak görebiliyorsunuzdur. Beyaz ürünlerde birazcık zor görünüyor. Ama siyahda, koyu renklerde çok daha kolay görünüyor arkadaşlar. Şimdi şu ürünü verniklerken sizlerle paylaşımda bulunayım. Tek elle tutup yapmak birazcık zor olacak ama olsun. Sizlerle birlikte bunu tamamlayalım istiyorum. Ve kahvem hop. Ah, taşırdık arkadaşlar. Sizlere göstereceğim diye taşırdım, görüyor musunuz? Neyse. Şöyle buraya alayım. Dökmeden.
Anne.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Dökerek dökerek koyuyorum kahvemi. <laughs> Arkadaşlar rezil ettim ama yapacak bir şey yok. Bu sefer de böyle olsun. Şöyle bırakalım. <laughs> Şöyle suyumuzu da dolduralım. Bir keyif kahvesi yapayım dedim ama ocağa batırdım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse birazdan temizlerim. Önemli olan şu ürünlerin bitiş halini görüp böyle karşılarında kahvemi içmek. Gerçekten çok büyük keyif alıyorum. Bitirdiğimde ürünleri böyle karşılarına geçip o kahveyi yudumladığımda üzerimden sanki yükler kalkıyor ve hani o işi başarmış olmanın haklı gururunu yaşıyorum. Şimdi onu yaşayacağım bakalım. Kahvemin köpürme anını sizlerle paylaşacağım diye hafiften bir taşırma işlemi yaptım arkadaşlar. Ama şimdi temizleyiverdim hemen. Şöyle vernik işlemimize devam edelim. Sizlere verniği nasıl yaptığımı böyle birkaç püf noktasıyla anlatmak istiyorum. Öncelikle hangi verniği kullanıyorum onu göstereyim. Ahşap ürünlerde arkadaşlar Rich High Gloss su bazlı parlak vernik kullanıyorum. Bunların yarı mat ve mat olanları da var ama ben parlak kullanıyorum. Daha böyle Işıl ışıl göründüğünü düşündüğüm için. Ama mat isteyen arkadaşlarımıza da mat yapıyorum tabii ki. Şimdi arkadaşlar şöyle ipek fırça kullanıyoruz mutlaka. İki tarafını da verniğe batırıyorsunuz. Sonra bir taraftan sıyırıyorsunuz. Şimdi benim elimde bir yandan da telefon olduğu için birazcık zor olacak ama göstermek için sizlere yapabildiğim kadarıyla yapacağım. Siz burada benim anlattığım şeylere dikkat edin. Bir tarafı sıyırdım. Diğer tarafta yüksek bir vernik miktarı kaldı. Bakın şöyle uçtan başladım arkadaşlar. Bu sıyırdığım taraftan tek hamleyle bakın. Yüzeye paralel şekilde ilerletiyorum. Tek hamleyle. Görüyor musunuz? Hiç iz ve pıtırcık olmuyor. Yani köpük olmuyor. Tekrar yaptım. Verniğimin bittiğini, fırçamın kaymadığını hissettiğimde hemen tekrar batırıyorum. Tek taraftan böyle sıyırıyorum. Bıraktığım yerden şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bakın yine tek hamleyle. Tekrar verniğe batırmak istemiyorsanız bakın üst kısmında zaten vernik kaldı. Şöyle vernikli tarafı ters çevirdim. Bu şekliyle devam ediyorum. Bakın bir böyle bir böyle değil. Boyada olur o. Vernikte bir böyle bir böyle gidilmez. Tek hamleyle gidilir arkadaşlar. İz olmasını istemiyorsanız, köpük çıkmasını istemiyorsanız yüzeye paralel şekilde tutacaksınız ve tek hamleyle işinizi bitireceksiniz. Durum bu şekilde. Ben şimdi bu verniğimi bitireyim. Boya vernik işimi bitirdim. Şimdi Azra Berin'in doğum gününü kutlamak için Altın Park'a geldik. Ve Altın Park'ta birazcık oyalanalım, Azra'yı oynatalım, pastasını keselim dedik. Şimdi parka doğru gidiyor Azra. Hala maskelerle geziyoruz tabii ki. Maskesiz çıkmıyoruz arkadaşlar. Bu çok çok değerli ve önemli. Daha bugün maalesef ki bir polis abimizin korona durumunu öğrendik ve gerçekten çok çok üzüldüm. Bununla ilgili Instagram'da da zaten paylaşım yaptım. O yüzden lütfen lütfen çok dikkatli olmaya devam edelim arkadaşlar. Yani rehavete kapılmayalım.
Ay.
<laughs>
Ay ben de binecektim atın üstüne şimdi.
Benim en yakın arkadaşım ve komşum olur kendileri ve Azra'nın da en yakın arkadaşı olur. <laughs> Aysun ablacığım. Azra'cığım mutlu musun? Bugün senin doğum günün.
Oh.
<laughs> Şu an at sürmekle meşgul kızım.
<laughs> Uçacağım yavaş uçacağım. Hasan'ı da bindirelim mi?
Bölgenin dışındayız.
Güzel.
Komşularımız bizim hem arkadaşımız oldu hem kızıma arkadaş oldular.
Bak o da biniyor. Eleman nereye bindi?
Asla amca ve teyze demez.
Ata binmiş Azra.
Aysun Hasan diye seslenir Azra. Çünkü onlarla böyle çok <laughs> güzel bir arkadaşlık bağı kurdu. Onlar da çok seviyorlar tabii, bu işin şakası.
Evet.
Çok sevdikleri için lozuma sallanıyorlar.
Azra Hasan diyor ben de ona bineyim mi diyor.
4 senedir bilfiil komşuluk yaptığım insanlar ve gerçekten çok çok değerliler, kıymetliler benim için.
Saptılar.
Yeni evime taşınırken en çok üzüleceğim şey zaten onlardan ayrılacak olmam.
Musun?
Bak şimdi ışığı da açayım da gör.
Nasıl şaşıracaksın bakalım nasıl bir pasta yaptırmış baban.
Dur bakalım. Hop işte böyle.
Aa, ne güzel.
Gördün mü?
Ana Azra var üstünde pastanın.
Mickey Mouse'u gördün mü?
Yardım.
Beğendin mi?
Anam nasıl açacağız?
Dur, dur keseceğiz onu. Kesip de yiyeceğiz. <laughs>
Beğendin mi? Bak senin resmini bastırmış baban üstüne.
Uçan Azra olmuş.
Ana. <laughs>
Hem de Mickey varmış kenarında.
Çok güzelmiş.
Beğendin mi kızım?
Beğendim.
Açamadım.
Hasan dur ne yaptın?
Beceremedik. Ha gayret. Az kaldı.
Çek çek oradan çek.
Azra, Azra. <laughs>
Baban mumları hazırlıyor.
Aha yandı.
<laughs>
Yaşa.
Üşüdü. <laughs>
Yaşa.
Dur kız elini sürme.
Kız dur.
Hepsini yapalım ondan sonra.
Elemanı ışıttık.
Kaç tane mum yakalım Azra? 4 tane değil mi?
Evet, zaten.
Kaç yaşındasın?
Bir de 4 yazacaktı bak onu yazmamış.
Aa, buraya da yazı yazmış. Karanlıkta göremiyoruz.
Doğum günün kutlu olsun eleman.
<laughs>
Dur kız elini sürme dur.
Ama çok güzel.
Katlayabilir.
Tamam. Güzel.
Pepeni de göster.
Onu da yanına al şöyle.
Ne?
Bekle dur.
Mumlar geliyor. Azra, içinden ne dilek tutacaksın?
Mesela babamı sevdiğimi.
Babanı sevdiğini tutacaksın içinden.
Ha.
<laughs> Başka?
Başka şimdi.
Hadi şimdi yakalım mumları da.
Hasan ağam ver.
Çakmağı da evde unuttum deme şimdi.
Eyvah.
Tamam.
<laughs>
Bıçak yok, çakmak yok.
Azra kaç yaşına girdin sen ya?
Doğru. Değil mi kızım?
4 mü? Daha büyümemişsin sen.
Abla oldu benim kızım. Kimin ablasıydın sen?
Bebeklerim.
Evet.
Bebeklerin mi?
<laughs> Bebeklerin.
<laughs>
Neyse.
Hadi üfleyelim. 1, 2, iyi ki doğdun
İki.
Üfle.
Azra.
Hadi üfle.
İyi ki
Üfle üfle üfle.
Kuvvetli üfle.
doğdun Azra.
Azra.
Daha hızlı.
Hadi canlı
Kız şuraya doğru üfle.
Gücü yedi.
yanaş.
Evet. Hızlı.
Biraz daha, biraz daha. O gayret.
Sen çocuklar az mıydın üfle?
Hadi hadi. Evet işte bu. <laughs> Alkışlar kızım için. İyi ki doğdun Azra.
Doğum günü kutlu olsun kızım.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun
Doğum
Babaya öpücük var mı?
Azra'cığım.
günün kutlu olsun eleman.
<laughs>
Babaya öpücük var mı?
Ya bu da eleman diyor
Pipe ya.
Oh.
ya. Buna benim hediyem, tamam mı?
Aç da bak bakalım.
Aç da bir bak bakalım.
Tamam.
Teşekkür ettin mi hani?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi aç hediyeni. Bakalım neymiş.
Bu buradan mı açılıyor?
Evet, oradan açılıyor. <laughs> Çok kötü yapıştırmışlar. Bence de çok kötü yapıştırmışlar Azra. Al, ay kız açamadım ya.
En sevdiğin arkadaşların sana hediye almış Azra.
Al bakalım.
Mutlu oldun mu?
Buyur Azra.
Aa, çok güzelmiş.
Aa, kızımın en sevdiği elbise giymek.
Evet.
Hadi bir aç da göster bize.
Başım sorunu bulamam.
Kızım tersinden açıyor.
Heh. İşte şimdi oldu.
Bak bakalım.
Azra çok güzelmiş.
Oo, çok tatlıymış. Bir daha teşekkür et.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Güle güle giy.
Hadi. <laughs>
Al çakmağı.
Kızım.
Onun gözü pastada.
Evet, parmaklıyoruz şu anda.
Dur şimdi. Şimdi keseceğiz.
Hadi bakalım şimdi keselim. Tabağı, bardağı hatırlamışız ama bıçağı hatırlamamışız. Orhan'ın çakısına kaldık. Orhan kareyi eşit kes. Ben de bir şey demeyeceğim sana.
Ha, eşitlemeyeceğim ki küçük dilimler yapacağım.
<laughs> Ben şimdi sana tabakları da vereyim.
Şey.
Oy, kurdele takmışlar etrafına.
Hı.
Beni kesiyorlar. <laughs>
<laughs> Mickey Mouse'u da kestik.
Beni kesiyorlar.
Evet.
Videoyu biten kargo paketlerimle sonlandırayım arkadaşlar. Azra Beril'in doğum gününü kutladıktan sonra eve geldiğim gibi hemen paket işine daldım. Eşimle birlikte şu paketleri bitirdik. Çok şükür sabaha hazır. Sabah 9.30 gibi geliyor kargocularım ve onlara teslim ediyorum. Kapıdan veriyorum kargolarımı. Şimdi yatmaya gideceğim. Saat gecenin 3.30'u, sabah 8.30-9 arasında kalkmam lazım. İnşallah gittikleri evlere bereket, huzur, mutluluk götürsünler. Ben çok büyük emekler veriyorum bu ürünler için. İnşallah emeğimin değerini bilen insanlarla karşılaşayım hep. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik. Bir vlogun daha sonuna geldik. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmayın.